Merhaba arkadaşlar, Patakule Gaming'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sezon veteran etkinliğinin ne olduğunu ve sonucunda neler çıkabileceğini nasıl yaptığımızı anlatacağım. Ve bunun dışında tabii ki her zaman kullandığımız hileyi de kullanacağız. Artı üstüne bir tane de Pro Pack açacağım. on K param var. Arkadaşlar ilk önce gelelim sezon veteran eventi nedir? Arkadaşlar şöyle setlere geldiğimizde buradan haftalık eventlere tıkladığımızda gördüğünüz gibi, tabii burada göremezsiniz, özür dilerim. <laughs> Players'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi sezon veteran. Arkadaşlar sezon maçlarından topladığınız bu size ne veriyorsa artık bunun adı neyse bunları buraya ekleyerek arkadaşlar, e, bir dakika neydi okuyayım oradan bir hemen. Arkadaşlar on üç artı N B A sezonu oynamış bir oyuncu veriyor. Buradan elit de çıkabilir, gold da çıkabilir. Başka bir şey de çıkabilir. <laughs> Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. İlk önce bu sezon olayını anlatayım hemen, sezon maçlarını. Ben daha yeni bir sezon daha bitirdim. Bütün gündür bunu yeniden tamamlamak için uğraşıyorum. Çokça sefer tamamladım. Şu ana kadar elit çıkmadı ama gördüm ki elit çıkan arkadaşlar varmış. Belki bugün bana da çıkar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Washington'la şu anda maçım var. Washington'a eğer small ball line-up'ımla oynarsam bana bu, e, alınabilecek, e, pack'ten, yani sezon veteranın tamamlamam gereken koleksiyonundan vereceğini söylüyor. İki maç sonra Memphis'te var gördüğünüz gibi. Onun da shooting line-up'ımla gördüğünüz gibi oyun size bir tane istediğiniz kadro, bir tane de veteran koleksiyonu verebileceği şeyi gösteriyor. Onlara göre oynayıp oynayıp kasıyorsunuz. yirmi tane olması lazım. Arkadaşlar gelin hemen takımımızı yapalım. Bu <laughs> yani nasıl denir? Estağfurullah mı denir artık? Kusura bakmayın, kestiremedim. Bismillahirrahmanirrahim dermiş gibi her videoda paket açmadan önce bunu deniyorum. Bu sefer de deneyelim, bir şey kaybetmeyiz. Allah günah yazmasın, saçma bir laf ettim ama. Arkadaşlar gelin şuradan hemen bakalım. Hatta onu da alıp iki pakette buradan açacağım. Ben ilk önce store'dan gideyim. Pro Pack'imi cebime atayım. Open later dedik. Evet, sonra aç. Hemen buradan, evet, çok güzel açmıştım, kapattım yeniden. Arkadaşlar setlere gelip players, bu sefer hata yapmayacağım. <laughs> Buradan bir tane de altın kupa koyuyoruz arkadaşlar. Bunu da alıyoruz, cebimize atıyoruz. Tabi isteğimde bildiğiniz gibi elit oyuncu çıkarmak var. Bu kadar uğraşmaya yani. Bir dakika, ondan önce my team. Unclaimed items. Arkadaşlar bunu açmadan önce, bu paketi açmadan önce videolarımın sonuna koyduğum müziği kendim remixleyerek söylemek istiyorum gaza getirmek için. Pa, pa, ta,
Takule Gaming.
I am the one, don't wake a ton, don't need a gun to get respect up on the streets.
You said what?
Under the sun, the best the sun will pop up the Glock. Neyse. <laughs> Böyle bir şey oldu mu bilmiyorum artık. Ap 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 diye çıkmış da olabilir sesim. İlk önce arkadaşlar Pro Pack'i açıyorum. Çok zaman kaybettim biliyorum. Hemen açayım şuradan.
Ha, bu silver çıktıysa bu demektir ki hayatta ah, elit bekleme diyecektim. Oyun bize göz kırptı böyle şş, filan yaptı. Hemen bunu da açalım. Elit çık. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi böyle elit çıkanlar da varmış. Ben bütün gün uğraştım. Mükemmel oldu. Arkadaşlar siz, sizin için bir fikir olsun diye bu videoyu çektim. Hem de ne olduğunu tanıtmak istedim. Umarım işinize yarar. Ee, videolarımı beğeniyorsanız lütfen abone olun. Diğer videolarıma da bakın. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Patakule Gaming.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
You said what?
Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself.